istersen. elektrottan gönder. Tamam dördünce... elektrottan evet. ilk sesimizi alalım. gibi bu arada. He? Dinliyor gibi. Dinliyor değil mi? Şu an... tabii. Tamam, Buraya Arabayı, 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 ya bu çok kıymetli bir teknoloji aslında. Yani dünyada 1979 yılında ilk yapılmış. Türkiye'de 2006 yılında ilk yapılmış. E, sınırlı endikasyon olması hasebiyle çok e, her yerde yapılamayan, e, yapılmayan bir cerrahi işlem. E, bu e, bizim normalde işitsel yolaklarımızda salyangoz gelişimi olmadığı takdirde orayı tamamen bypass ederek bir beyin ameliyatı ile e, beyin sapında işitme çekirdeklerini bir elektrot yerleştirmesi. Aslında bu bir beyin bilgisayar arayüzünün ilk örnekleri diye ifade edebiliriz. Son dönemde çok meşhur bir şey olması ona örnek teşkil etmesi anlamında paylaşabiliriz. Ve fonksiyonel olması itibariyle de işitme engeli olan bir bireyin tamamen engelinin ortadan kaldırılabildiği yani önlenebilir bir bir tedavi hizmeti sunması itibariyle çok kıymetli, hastalarımız için çok memnuniyet verici, bizleri çok tatmin edici bir işlem diye ifade edebiliriz. Burada en önemli şey yerinin doğru bir şekilde yerleştirilmesi. Biz bunu ameliyat esnasında işitip işitmediğini hasta kontrol ediyoruz. Bu nasıl sağlanıyor? Oradaki çekirdekler uyarılıp beyinden dalgalarla işitme merkezinden cevaplar alınıyor bu sağlandığı takdirde işler çok bizim için tatmin edici oluyor. Aslında duyacağının da bir göstergesi oluyor. Bu anlamda cerrahi işlem bunlarla birlikte 3 ila 4 saat bandında bir süreçle neticelendi ve iyileşme süreci tamamlandıktan sonra bugün 1,5 ay bandında geçtikten sonra da açılışı gerçekleştireceğiz. Dış parçayı yerleştirip bir dışarıdan gelen sesin iç parçaya iletilmesi o da beyin sapını direkt uyararak duymayı sağlanması sürecine gireceğiz. Asıl iş bir de burada aslında bundan sonraki süreçte anne ve babanın ebeveynlerin yani e, ciddi anlamda bu eğitsel sürece destek vermesi ve dışarıdan da rehabilitasyon, işitsel rehabilitasyonu sağlanması. Yani bu bir süreç olacak aslında. Şimdi hemen bir duyma olmayacak ama bir 6 ayın işte 2 3 ay sonra bir kelimeler, ardından da 6 aya doğru artık cümlelerin aynı bir çocuğun duymadan sonra konuşma sürecinin evrilmesi gibi bizim de bu süreci sabırla anne baba artı bizlerin desteğiyle de sağlayacak. Bugün ilk defa çocuğumuz işitme testini geçti. Duyuyor artık. Mutluyuz. Yani güzel sonuçlarla duydu. Yani başarılı bir ameliyatımız geçti zaten. Mutluyuz. Ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Çocukla iletişim kurmak istiyoruz. Yani duymayınca çocukla yani hiçbir şey anlamıyoruz. Ne istediğini bilmiyoruz. Ama şu anda ağlamasını öyle istiyoruz ki yani kimse evladının ağlamasını istemez. Biz ağlamasını istiyoruz. Niye bir ses duyduğunu bilelim diye.